Her zaman halkın arasında bulunmaya çalıştık. Arşınlamadık sokak, gezilmedik cadde, girilmedik kahve, gidilmedik köy bırakmamaya çalıştık. Dolayısıyla bu sürecin içerisinde de geriye baktığımız zaman hoş bir seda bırakabilmişsek, insanların takdirini biraz toplayabilmişsek bu bizim için önemlidir. Tabi daha yapacak işlerimiz var. Ne işlerimiz var? Tekirdağ için yapacak işlerimiz var. Ülke için yapacaklarımız var. Ve bu süreçte de Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ bakımından da işte milletvekili adaylarını demokrasinin bir gereği olacak şekilde sandıkla belirliyor. Sandık koydu ve bütün parti üyelerimiz istisnasız bir biçimde ilçe başkanlıklarımız tarafından konulacak sandıklarda oylarını kullanacaklar. Bütün sandıklar aynı anda açılacak, sayılacak ve Tekirdağ'ın da milletvekili sıralaması 8 Mart gecesi belli olacak. Biz de örgütümüze güveniyoruz. 2011 yılında da biliyorsunuz ön seçimden milletvekili olduk. Tekrardan ön seçimden milletvekiline adayız. Takdir örgütümüzündür, üyelerimizindir. Muratlı da bizim için her zaman partimizin bayrağını yerine düşürmeyen arkadaşlarımızın bulunduğu, her zaman için bizim açımızdan kale gibi duran, Cumhuriyeti, onun değerlerini, Mustafa Kemal'in çizgisini, laik cumhuriyeti savunan insanlardan kurulu bir ilçemiz.